Merhaba arkadaşlar, ben mixyap.com'dan Emrah Çelik. Sizlerle bugün akustik yalıtımla ses yalıtımı arasındaki farkı konuşacağız. Tabii ben bu konuda uzman birisi değilim. Bunu bu işin mühendisleri daha iyi bilir ama ben size bu konu çok karıştırılıyor. Bu konuda biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Yani ses yalıtımıyla akustik düzenleme arasında çok büyük fark var. Şimdi bu fark ne? Öyle önce ondan bahsedelim. Öncelikle akustik düzenleme dediğimiz bu odada gördüğünüz akustik panellerin, yani bunlar sünger değil, sünger de demeyin bunlara, akustik panellerin içerideki sesi düzgün, temiz bir şekilde, yankısız bir şekilde almamızı sağlayan paneller. Bu panelleri odaya koymanız sesin komşuda, yan odada veya işte çevre apartmandaki alt katta, üst katta kim yaşıyorsa onların duymayacağı anlamına gelmiyor. Bu içerideki sesi kolonlardan ne kadar düzgün, ne kadar flat bir şekilde alacağınızla alakalı. Akustik yalıtım da ses yalıtımı da şu: bulunduğunuz odadan içeriye veya içeriden dışarıya ses gitmemesini sağlamak. Bu iş akustik düzenleme, akustik geliştirme, odadaki akustiği düzenleme çok basit. Öyle kafa karıştıracak bir şey yok. Ama yani herhangi birinin de rahatlıkla yapabileceği bir şey. Taş yünüyle olur veya işte halı asarsınız, perde asarsınız. Bunlardan daha önce bahsetmiştim. Bir şekilde halledebilirsiniz. Yani kendi evinizde rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Ama ses yalıtımı arkadaşlar tamamen mühendislik isteyen, profesyonel ölçüm isteyen, yani öyle odaya ben duvarlara taş yünü kaplayayım bilmem ne falan filan diye düşünüyorsanız bu olmayacaktır. Ses her şekilde komşuya yine gidecektir. İçeride sadece gereksiz bir sıcaklık oluşturursunuz. Yani sıcaklığa karşı bir izolasyon sağlarsınız ama ses yalıtımıyla alakalı en ufak dahi bir geliştirme olmayacaktır. Öyle bazen görüyorum, odayı adam kaplamış, bütün işte tahtaları çakmış, cam yünü yapmış, işte taş yünü yapmış. Duvar içine, duvar üstüne bir duvar daha örmüş falan. Bu şekilde ses yalıtımı yapamazsınız. Ses yalıtımı duvardan belli bir mesafede bunun ölçülmesi lazım tabii. Duvarınızın kalınlığı komşuyla aranızdaki katın kalınlığıyla alakalı. Belli bir ölçümde, belli bir desibelde ölçüm yapılır. Kalınlığı ölçülür. Üst kattan, alt kattan vesaire gidilir, bakılır ve oda içerisinde yeni bir oda yapmaktan geçiyor ve duvarlar arasında, yani içeriye inşa ettiğiniz komple dikdörtgen, yani bütün küp şeklinde bir odanın, öyle söyleyeyim, ne aşağıyla ne yukarıyla ne yan duvarlarla ne üst duvarlarla hiçbir şekilde bağlantısı olmayacak. Yani arada bir boşluk olacak. Bu şekilde ancak ses yalıtımı yapabilirsiniz ama unutmayın, havanın gittiği, hava geçiren her şey düşük frekansta, yani yüksek frekansları işte vokalleri bilmem neleri engellersiniz ama baslardan mutlaka komşunuz rahatsız olacaktır. Yalnız tabii bu konuda ben şimdi komşularınızı nasıl rahatsız etmeden müzik yapabilirsiniz, odanızda nasıl çalışabilirsiniz, bu konuyla alakalı daha sonra konuşacağım ama yani bu en çok kafanızı karıştıran sorulardan biri ve bize de iletilen sorulardan biri işte ses yalıtımı yapmak istiyorum, ne yapabilirim? Ses yalıtımı yapamazsınız arkadaşlar. Ses yalıtımı yüz binlerce euro tutuyor. Yani burada öyle en azından. Türkiye'de de bunu ben işte oda içerisinde oda yaparım diyen biri varsa yapabilir ama bunu mutlaka profesyonel bir firmaya devretmeniz lazım. Bu iş üzerine uzmanlaşmış kişiler önemli. Tiyatroyu mesela ses yalıtımı yapıyorlar. En azından belli bir seviyenin altına düşürüyorlar desibel olarak ama hiçbir şekilde bas frekansların, düşük frekansların gitmesini engelleyemezsiniz. Yani bir gece kulübünü düşünün, dışarıdan gece kulübüne geldiğinizde güm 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 diye bir uğultulu ses gelir. Yani tizleri duymazsınız, vokalleri duymazsınız ama böyle bir güm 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 diye bir ses gelir. Bu da düşük frekansların uzun dalga olduğu için mutlaka duvarlardan geçtiği anlamına geliyor. Yani 2-3 kat altta bir gece kulübü de olsa yerin altında mutlaka ses duyuyorsunuz dışarıdan. Çünkü havanın geçtiği yerden ses mutlaka da geçiyor. Ama akustik düzenleme rahatlıkla yapabilirsiniz. Sünger yapabilirsiniz. Dediğim gibi halı yapabilirsiniz. Yere halı serersiniz. Duvarlara kalın perde alırsınız. Yani bununla alakalı konuşmuştum. Bu konuyla ilgili daha önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Ama aradaki farkı insanlar çok karıştırıyorlar. Yani hiç evinizde, apartman dairesinde yaşıyorsanız hiç öyle ben ses yalıtımı yapacağım diye yalandan yere odanızı mahvetmeyin. Duvarlara masraf etmeyin. Bunun önüne geçemeyeceksiniz arkadaşlar. Ama akustik düzenleme maddi gücünüz varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.